Samsun yerleşim olarak e, iki bin yedi yüz yıllık kent.
Yeryüzündeki her ülkenin ve her şehrin bir tarihçesi olduğu gibi Samsun'un da asırlar öncesine dayanan ilginç bir tarihi var.
İnsanların yaşamı milattan önce üçüncü yüzyıl ortalarına kadar gidiyor burada. Genelde yapılan araştırmalar sonucunda Mezolitik, ilk Tunç, Hititlere ve Friklere ait bulgulara da rastlanıyor. Tekkeköy mağaralarından bahsediyorum. Tekkeköy mağaraları milattan önce altmış binli yıllara kadar gidiyor yerleşim olarak. Ee, çok güzel bir açık hava müzesi var Tekkeköy'de. Bunu biz genel olarak halkımıza da tavsiye ediyoruz gezmelerini.
Şehrin daha önceki adlarından şehirde ne kadar Müslüman yaşadığına dair bütün bilgileri Haber elli beş T V farkıyla ekrana taşıyoruz.
Tarihte Samsun, Enete, Simisso, Amisos, Samsun, bir ara Canik adlarını da taşıyor. Osmanlı döneminde e,